Şimdi burada Barış Pıra gibi oynayacağım. Al sana pompe. Şimdi ben helikopteri alıyorum. Var mı gelen?
Yok yok alma, birazdan al.
Çalacaklar. Abi çatıya getir.
Oho, nasıl aldı?
Düşman görüldü.
Helikopterin buradaki silahlar Allah'tan bilmiyorum hiç.
Burada adam var, adam var, adam var.
Ertan senin ben öldüğünü... Kardeşim hani ölmüştü? Lan kartımı alsanıza.
Oğlum bir dur, geberme, peşimde adam var.
Gebereceğim.
Hay.
Devam et. <clears throat> Tamam, ne yapayım?
Düşman görüldü.
Aha geldi helikopter.
Fişeği attı yere puşt.
Senin atacağın işaret şeyin amına koyayım ben.
Fişek alın lan. Ananı sikeyim. Al al kartımı al direkt. Ya üf abi.
Ananı sikeyim, bir kişi kaldı. Kanka bir kişi kaldı. Kanka bir kişi kaldı.
Enemies ahead.
Senin Allah'ına kurban.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var orada, dikkatli oyna.
İçeride adamını kaldır. Kanka git içeride adamını kaldır. Ya da tut beni. Git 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 git. 3 kişi düşürdüm ben amına koyayım.
Nerede ki?
Barış sola geçti.
Ayak sesi var.
Burada burada burada. Kanka önünde.
Helikopter geliyor, onu patlatsana.
Oğlum onu patlatmayın. Bizi kaldırmak için onu kullanmayacak mısınız?
İçeride biri var. Kanka beklesene. İçeriye girelim.
Canı az.
Barış abi direkt havadayken şeye basınca direkt atlıyor aşağı.
Barış.
Kanka ne olur ne olmaz.
Paraşüt açılıyor.
Ziyan olmasın.
Alo.
Açma ya.
İletişim kulesi. Adam geliyor, adam geliyor.
Tamam benim lootum tamam.
Oğlum bu Levent ne yapıyor? Abi bizim lootumuz yok.
Gel bunu al, gel bunu al.
I got supplies.
Ben lootuma bakayım da bunu al.
Arkadaşlar gelebilir, dikkat et.
Eyvallah.
Aa bak karşıdan sıkıyor.
Nerede kanka bunlar?
Düşman görüldü.
Oo.
Düşman görüldü.
Ben tam eğildim, senin kafaya attı ha.
Kanka beni kaldır hemen koşalım.
Barış'ın ağzına ağzına vuracağım.
Kaldır hemen koşalım.
Gördüm. Abiniz yargı dağıtıyor oğlum.
Ertan sen bu MGL'yle bizi bir birinci yapma.
Oğlum
Ver vallahi yaparım ben o MGL'yi çok severim.
ya bir kit mit bırakın. Lipovka'ya da gidemedik. Hel oraya.
Gel bak burada kit var gel. Gel neredesin?
Şu an drop'tayım.
Arabayı da böyle sürüyorum, helikopteri de böyle sürüyorum.
Kanka alana sür. Aa bacı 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 bacı.
Aa adam var, adam var.
Dur dur. Ben bir çevir çek.
Kanka. Nerede öldü? <laughs> Adam var, adam var. Aşağıda adam var, aşağıda adam var. Drop adam var. Oğlum bizi bombalama amına.
Ama kim attı onu?
Ulan bu nereye en son çarptı?
Ben atmadım. Ben atmadım onu. Güzel daha şey adam.
Yani.
Ama şu taraflarda bak adam var bir yerde.
Abi bak bak adam arkada gördün mü?
Gördün mü?
Nerede ya?
Orada.
Bir dakika göremedim.
Uf.
Evet tam oradaydı.
Son bir.
Abi diğeri nerede?
Gel gidelim. Lan mayın tarlasına çevirdim ortalığı.
Sen niye sıkıyorsun kardeşim?
Adam burada burada.
Ben de bir kere morlu MGL var.
Ama ben senin adam bomba bir kere ama.
<laughs> Kanka hangi evde?
Burada oğlum, burada diyorum ya. Merdivenin başında.
Oğlum inşallah öldürmeyin, bomba atar kanka. Sadece bomba atar.
O buradan girmez ki o zaman merdivenin başındaysa.
Tava vurdu ya. <laughs>